Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. SPK'nın yayınlamış olduğu bir basın duyurusu var. Bunu sizlerle paylaşma ihtiyacı hissettik. Cuma günü biliyorsunuz endeksimiz ani ve hacimli bir düşüş gerçekleştirmişti. Eksi 4'lere kadar düşmüştü. Bununla alakalı bir basın duyurusu var SPK'nın 21 Şubat 2025 tarihinde yayınladığı. İsterseniz okuyalım. Kurulumuzca bist pay piyasasında yaşanan olağanüstü fiyat hareketlerine yönelik inceleme başlatılmıştır. Kurulumuz ve Borsa İstanbul AŞ tarafından tüm kurumların işlemleri inceleme altına alınmıştır. Sermaye piyasasının güven, açıklık ve istikrar içinde çalışmasını bozacak nitelikteki eylem ve işlemlerin tespiti halinde sermaye piyasası kanunu hükümleri çerçevesinde kurulumuz tarafından sorumlular hakkında cezai ve veya idari yaptırımlar uygulanacaktır. Ayrıca kurulumuzca olağan dışı fiyat ve istikrar hareketlerine neden olan maksatlı ve yanıltıcı haberleri yapanlar ile bu haberleri yayanlara ilişkin gerekli hukuki işlem, incelemeler derhal başlatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denilmiş. Umarız bir şeyler olur. Belirli yaptırımlar ve cezalar uygulanır ve bir daha tekrarlanmaz diye ümit ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.